Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anlayacağınız üzere arkadaşlar bugün 150 elmaslık yeni gelen kıyafetlerden bir tanesini alacağız. Bir de arkadaşlar yeni gelen paketten bir de bir parkur var. Onu da alacağız. Her neyse şimdi ben göstereceğim zaten ne alacağımızı. Bir küçük bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Uzun bir süredir aradır video atamıyorum. Bunun sebebi arkadaşlar okullarım açıldı. Yani ödevlerim oluyor. Yani pek de video çekecek zaman bulamıyorum. Ama elimden gelince çekmeye çalışacağım. Her neyse şimdi başlayalım. Öncelikle size göstermek istiyorum ne alacağımızı. Nerede? Evet, PK XD yok, bu değil, bu değil. Yıl paketleri havalı bir şekilde kutla. Buradaki arkadaşlar bu parkur setini şu 5000 liralık. Bir de arkadaşlar şu yükseltici tavşan premium maksimum ses setini alacağız arkadaşlar. Ben ikisini almak ister miydim? Aslında ister gibiyim ama arkadaşlar ya bunu pek de beğenemedim. Yani bu daha güzel bence. Benim fikrim o yönde. Bir de arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Şuradaki eşyalardan şuradaki göstermek istiyorum onları da. Buradaki eşyalardan beğendiklerimizi alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Her neyse şimdi daha çok zaman kaybetmek istemiyorum. Bayağı bir heyecanlıyım çünkü. Gördüğünüz üzere kıyafetler burada. Bir tane bu var, bir tane de bu. Ben arkadaşlar bu yükseltici tavşan paketini alacağım. Yani ikisini almak isterdim aslında dediğim gibi ama arkadaşlar yani bunu pek beğenemedim ben. Çantası güzel bir. Ya bunu daha çok beğendim. Bundaki çoğu şeyi beğendim. Çantası falan çok tatlı, şapkası da. Her neyse biliyorsunuz ki arkadaşlar bu zaten biliyorsunuzdur herhalde. Bu 150 elmas. Bende de tam olarak 150 elmas var. Yani elmasım sıfıra inecek. Bu yüzden biraz üzülüyorum ama olsun çünkü bunu da almayı çok istiyorum. Yani almazsam olmaz. Yani oyuna gelen en tatlı kıyafet, en tatlı güncellemelerden biri olabilir diyebilirim yani. Çünkü çok tatlı gerçekten. Ayrıca arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Güncellemeden arkadaşlar şu üç kıyafeti bunları aldım. <clears throat> Şu zaten oyun kendi veriyor. Bunu da kutudan çıkardım. Bir de bu var. Sonracığıma bir şunlar var arkadaşlar. Çeşit çeşit bayağı renk renk. Hepsi birbirine benziyor aslında. Bir de arkadaşlar şu var. Şunu da oyun veriyor. Bunu aldım. Bu güncellemede gelen şeyler. Bir bu kulaklık var. <clears throat> Bir de arkadaşlar şu iki şey var. Eldiven. Ayakkabılardan da bu 4 ayakkabı var. Tabi de iki tane daha var ama ben o iki taneyi almadım henüz.
4 gözlük. Bunlar. Bir tane de çanta var arkadaşlar. O da bu. Ben bu çantamı kullanıyorum. Her neyse, daha çok zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü bu kıyafeti bir önce almak istiyorum. Öyleyse alalım arkadaşlar. Tırırın. Tım tım tım. Ha, önce parkur setini mi alsak? Olabilir. Önce 5000 liraya parkur setini alalım. Zaten arkadaşlar benim çok param var. Yani her gün günlük girişleri yapa yapa ciddi param artmış. Yani 367 bin nasıl oldu bilmiyorum ama. Bu gördüğünüz 5000 liralık parkur setini aldım. Evet, bir tane böyle bir silindir veriyor. Bir tane donut şeklinde, yarım donut şeklinde bir parkur eşyası. Bu da bir rampa. Bir tane muşamba gibi bir şey, bir zıplama aleti. Aldık. Aa, daha alabiliyoruz parkur setinden. 5000 liralık ama ne gerek var? Bir tane aldım, yetmez mi? Yeter. Ve şimdi de bu 150 elmaslık kıyafet alacağım. Ece sen de yanıma gel. Bir kıyafet alacağım arkadaşlar. Biraz garip söyledim, her neyse. Ece yanıma gel. Alıyorum.
Hı.
Birlikte alalım.
3,
2, 1. Tın. Aa, çok güzel.
Hı? Hı? Hı?
Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere almış bulunuyoruz. Öyleyse yavaştan giyinelim isterseniz. Şapkayla başlayalım. İnternet sorunumu çözdüm arkadaşlar. Yani aslında sorun değil de bir anda sunucu bağlantısı kesildi. Neden bilmiyorum. Her neyse, şimdi yavaştan giyinmeye başlayalım. Şu üstümüzdeki şeyleri bir çıkaralım önce. Şunları bir çıkaralım. Çantamızı da. Çantamızı takacağız. Evet. Kendi yeni gelen çantamızı takacağız. Buna uygun bir şapka bulmak. Saç takılmıyor mu buna? Ha yok. Şapka takılmıyor altından. Olsun, tamam. Sıkıntı yok benim için. Eldivenimiz. Altımı, ayakkabımız. Ya, ayakkabı çok tatlı. Aşırı güzel. Sonracığıma bir de üstümüz, altımız, onları da giyelim hemen. Tatam. Tıt tıt. Gözlüğümüz yok. Gözlük yok diye düşünüyorum. Ne yarda? Bir de ayakkabı giydik. Bir de çantamız var. Tada! Çanta çok tatlı. Ece hadi gel bak. Hadi gel bak.
Bak. Nasıl oldum?
Saç takılmıyor mu?
Yok. Nasıl?
Tatlı.
Çok tatlı değil mi? Ben çok beğendim. Çok güzel oldu. Bu olsun.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden videomuza devam ediyoruz. Birkaç gün aradan geçti arkadaşlar. Ben gördüğünüz üzere pasta kurabiyesinden biriktirdim bayağı bir. Azdı biliyorsunuz ki. Ayrıca elmasını da biriktirdim tekrardan. Videoya tekrar böyle devam etmek istedim. Çünkü arkadaşlar videonun başında size ne söylemiştim hatırlıyorsunuzdur belki. Şunlardan da alacağız diye düşünmüştüm hani. Ben bunlardan daha hiç almadım. Bu eşyalardan hiçbirini almadım. Bugün sizlerle birlikte ilk kez alacağız. Biraz heyecanlıyım o yüzden. Ve ayrıca güncellemenin gitmesine de şurada yazıyor. 2 gün 4 saat kalmış. Yani 2 gün sonra gidecek. 2 gün içinde de ben tüm elmaslarımı şeyimi harcamak istiyorum hani. Pastalarımı. Öyleyse başlayalım mı? İlk önce en aşağıdan başlayacağım ve bunu alıyorum.
Evet.
Aldım. Evet, yine de sinirli. Şimdi bunu alıyorum. Aldım. Şimdi bunu alıyorum. Aldım. Bunu alıyorum. Buzdolabına. Evet, takır takır gidiyor valla. Şimdi bunu da alıyorum. Aldık. Bunu da. Bu. Bunu almadık sanırım değil mi?
Hı hı.
Tamam, onu da almadık. Bunu alıyoruz şimdi.
Hı hı.
Bunu alıyoruz. Bunu. Bunu. <laughs> Evet.
Bunu alacak mısın?
Alacağım, bunu da alacağım. Bunu da alıyorum. Hangisini alsak ki? En son karar veririz. Şundan alacağım.
İki tane alacaktın ondan.
Bundan tam iki tane alırım. Fark etmez. Bu. Bir de bu hala daha var. Hala daha diyor, ne duruyor? Oo, 1400'üm daha duruyor.
Pasta aldın mı?
Pasta almadım, hayır.
Bundan iki tane alacaksın.
Bir tane daha mı alayım ondan? Bir tane de bunu alayım.
Hı hı.
Bunu almadım.
Tamam.
Ama ne bunu hemen? <laughs> Niye hatırlıyorum? Neden almamışımdır? Bir tane bundan alacağız. Öncelikle şunu alayım ya. Bilemedim ki.
Bundan iki tane al.
Tamam, iki tane alayım ondan. Tamam, aldım. Bundan alıyorum.
Bence bunu alma ya. Ben bunu alacağım. Sen tabii yani tamam, sen de onu al.
Farklı olsun. Ben de bunu alayım.
Şimdi arkadaşlar bir ben bakayım ne almışım ne almamışım bir bakayım. Ben arkadaşlar baktım ve geldim. Şundan almamışız, şu bu sandalyeden ve ben bundan bir tane almak istiyorum. Çünkü çok tatlı. Yani alacağım. Bundan bir tane alacağım.
Evet.
Ya hatta belki iki tane de alabilirim. Yani iki tane de alsam olur.
Evet.
Tamam hadi arkadaşlar işte.
Hayır, şimdi düzmeyelim.
Şimdi düzelim. Kısa sürecek zaten. Bir odayı düzeceğim hepsini. Evet arkadaşlar, şu anda evimi de düzeceğim. Ama zaten bir oda düzeceğim. O da şu oda. O yüzden buraya boşaltmıştım.
O zaman arkadaşlar biz düzmeye başlıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi evimi düzdüm ve son haline bir bakalım istiyorum hep birlikte. İki tane yatak koydum çünkü biri kardeşime biri de bana. Sen hangi yatağı istersin? Kedili.
Bu.
Çünkü bu mu?
Bu da seninki.
Bu da benim mi? Tamam o zaman bu benim yatağım, bu da Ece'nin yatağı. Tamam, bunu böyle ben bunu bir tane daha karşılık alacağım. Ben bunu böyle ayrı olarak koyarım. Bu televizyona şimdilik böyle bir yer buldum. Çünkü bunu başka bir yere koyamadım. Ya bu böyle olmadı ya.
Güzel.
Bir saniye. Televizyonu şimdilik başka bir yere alalım.
Tamam. Şu burada bu varken olmaz orada. Burada bak böyle çalışma masamız ikimizin. Burada penceremiz. Burada da ayrı bir oturma koltuğumuz var. Çok rahat bir koltukmuş bu. Evet, iki tane böyle yanına koydum. Böyle çok tatlı oldu. Ama şunu biraz da uzaklaştırırsak belki daha hoş olur. Tamam. Aralarında biraz fark olsun diye yaptım. Onu gerek yoktu aslında. Evet, bunu da böyle pencerenin yanına yaptım. Nasıl olmuş?
Güzel.
Böyle karşılıklı Ece ile oturacağız. Burada buzdolabımız. Buzluğumu daha doğrusu. Buradan buzdolabıyla ocak, bir de bundan koydum. Buraya da arkadaşlar böyle bir tane duş kabin koydum. Böyle pembe bir su akıyor. Buraya böyle tuvalet yaptım. Bu tuvaleti kendim almıştım. Yani bunlar farklı olarak koydum. Bu da yine setin içinden aldığımız şeyden yeni aldığımız. Bu da yine yeni aldığımız şey. Bu da böyle. Bence aşırı tatlılar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sen ne düşünüyorsun Ece?
Ben çok güzel.
Çok tatlı oldu değil mi? Bence de öyle oldu.
Şu an istedik bir tane şundan aldım şey.
Ne? Evet ama gerek yok.
Şundan.
Ondan bir tane almayacağım. Çünkü gerek yok. Böyle oldu.
Diğer yerleri göstersene mi?
Diğer yerleri göstereyim. Tamam. Diğer odamız böyle. Bu odayı ikimiz Ece ile düzmüştük ve gerçekten çok güzel oldu bu oda. Sen ne düşünüyorsun? Hı? Sen ne düşünüyorsun?
Gamer.
Sen ne düşünüyorsun?
Bu Roblox oynuyoruz. Güzel.
Tamam. Bence de çok güzel oldu burası. Burayı böyle kendime sonradan düzdüm. Ece yoktu. Böyle bir sürü oturma koltuğu koydum. Hepsini oturmak için. Burada böyle okey tuş oyunu. Böyle yani burası da. Yani son haline bir bakarsak bence aşırı güzel oldu. Hani çok tatlı oldu yani, ben öyle düşünüyorum. Havada duruyor gibi gözüküyor.
Yok, o kadar bakmaz o.
Salak mıyız?
Bakmazlar o kadar be.
Hayır, onu demiyorum zaten, bakacaklarını düşünüyoruz bir de yani. Kim bakacaksa artık. Nasıl oldu sence?
Güzel.
Tamam, öyleyse artık videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar iki bölümlük videom bu kadardı. İlk bölümde biliyorsunuz ki bu kostümü almıştık. İkinci bölümünde de evimi düzdüm. Ben çok tatlı oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.